İlk bu söz aslında kadın cinayetleri politiktir dediğimizde münferit değil politiktir söylemimiz vardı. Ve bu söylem çıkarken ilk e, tepkiyle karşılanmıştı. Kadının pozitif ayrımcılığı vesaire diye. Ama çok da yer, yerinde bir söz bu. Çünkü kadın cinayetleri gerçekten politik. Nasıl bir politiklik bu? E, yani o cinayet aşamasına kadar e, bütün e, kamusal alanda, atıyorum bu eğitimden tutalım medyaya, siyasetçilerin diline, sonrasında e, karakoldaki e, polise, yani aslında bunların bir bu cinayete giden sürecin bir şeyi, komplikasyonu diyebiliriz. Kadın cinayetleri gerçekten politik. Neden? Çünkü e, şiddete uğrayan bir kadın karakola gittiğinde genellikle e, polislerin tutumu işte barışın, işte evliliğin sonlanmasın abla, çocukların da varmış abla deyip kadını tekrar karakoldan evine göndermesi. Aslında o şiddetin çıktığı yere tekrar göndermesi oluyor. Atıyorum eğitim, zaten eğitim camiası toplumsal cinsiyet eşitliği yönünden de baktığımızda içler acısı diyebilirim. Siyasetçilerin dili zaten kadının erkekle eşit olması fıtrata ters diyorlar. Böyle bir söylem var. Aynı zamanda medya, aslında bu işin diğer bir ayağı, güçlü bir ayağı da medya. Medya ne diyor? Yani medya bir kadın cinayetini haberleştirirken aslında diline dikkat etmeden, e, tabii muhalif medyaları dışında tutarsak, diline e, dikkat etmeden işte öldürmüş ama neden öldürmüş, öldürmüş ama ne yapmış da öldürmüş gibi bir manşetle karşımıza çıkıyorlar. Bu nedenle aslında kadın cinayetinin münferit olmadığı, gerçekten politik olduğu buralardan e, görebiliyoruz. Aslında bu hep tartışılıyor ama artış demeyelim. Bence görünürlük artıyor. Çünkü geçmiş dönemlerde de, geçmiş yıllarda da kadın cinayetleri işleniyordu. Ama hayatımız artık gerçekten sosyal medyada kurduğumuz bir hayat oluyor ve sosyal medyada bunun görünürlüğü daha da artıyor. Çünkü kadın cinayetleri artmıyor, görünürlük artıyor. Yani ben mesleğin başında bir avukatım ama gerçekten kadın mücadelesinin içinde uzun zamandır da yer alıyorum. Yani sizin bahsettiğiniz şey haksız tahrik indirimi oluyor. Bu çok tartışmalı bir konu. Çünkü haksız tahrik indirimi artık, yani Türk Ceza Kanunu'nda yer alıyordu. Haksız tahrik indirimi artık erkeklik indirimi yerini almaya başladı. Çünkü birçok hakim, birçok savcı bunun doğru kullanmıyor. Tamam, haksız tahrik indirimi var. Uygulanma koşulları da var. Fakat bu koşullar bir erkek karşılarına çıktığında iyi olma koşulu, mahkemede düzgün davranma koşulu, gerçekten bahsettiğiniz gibi kravat takmışsa bunun koşulu ya da orada zaten bir erkeklik hegemonyası olduğu için hakiminden tutalım savcısına kadar bu gerçekten haksız tahrik indirimleri buralarda yol alıyor. Şöyle diyebilirim, kadın cinayetlerinde tam tersi olduğunu düşünelim. Kadının öz savunma hakkını kullanıp gerçekten Erkeğe yönelik bir e, durumunda e, hakimin ya da savcının tutumu hiç de böyle olmuyor. Son zamanlarda e, araştırmalara göre haksız tahrik indirimi oranlarına baktığımızda yüzde yirmilerde kadınlara verildiği, yüzde seksenlerde erkeklere verildiğinden bahsediliyor. Bu oranlar mevcut. O yüzden aslında haksız tahrik indirimi erkeklik indirimidir diyebilirim. Kadın cinayetleri tabii ki engellenebilir ama bunun çözümü işte konuşulduğu gibi hadım edilsin, idam tekrar gelinsin, gelsin vesaire değil. Gerçekten toplumsal bir dönüşüm olması gerekiyor. Toplumsal cinsiyet eşitliği yönünden de bunu konuşabiliriz. Yani kadın cinayetleri tabii ki de engellenebilir ama bunun için adımlar atılmalı. Ne gibi adımlar atılmalı? Biliyoruz ki son zamanlarda İstanbul Sözleşmesi, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, bunlara yoğun bir saldırı var. Bu saldırının gerçekten e, amacının erkekle kadının e, eşit olması fıtrata da ters diyenlerin bir saldırısı olarak görüyoruz. E, yani İstanbul Sözleşmesi aslında kadınların can damarı. Yani e, kadınlar öyle bir sıkı tutunuyor ki ona, gerçekten hayatlarını, yaşamlarını korumak için etkili bir yöntem, etkili bir kanun. Uluslararası anlamda da bu böyle tartışılıyor. Ama ülkemizde son iki yıldır hatta çok büyük bir saldırıyla karşı karşıya. Bu nedenle ilk önce buralardan başlamalıyız. Yani çünkü kadınlar mücadele ederken artık bir diğer adıma geçmek yerine elinde olanı korumaya çalışıyorlar. Yani böyle oldukça da kadın cinayetleri durdurulamayacak. Sonrasında e, yani bir toplumsal dönüşüm, toplumsal cinsiyet eşitliğinin gelmesi gerekiyor. Eğitim öğretim hayatında bu çünkü çocukluktan başlıyor bu dönem. Çocuklukta işte erkek çocuğun pipisi gösterilirken kız çocuğun kapatılıyor. O sünnet törenleri işte ahım şahım yapılırken kız çocukları daha da böyle e, geriye itiliyor. Ya da erkek çocuğu olduğunda e, gülenler, sevinenler, kız çocuğu olduğunda derin bir üzüntüye kapılıyorlar. Yani buralardan geliyor aslında. Bunun için de bu şekilde bağlayabilirim. Yani şöyle bir durum var. E, genelde İstanbul Sözleşmesi'ne hakimlerin bilmediğini görüyoruz. Çünkü yani çok aslında uluslararası bir sözleşme. Türkiye bunun ilk imzacısı ve ilk imzacısı olduğu şekilde gerçekten ilk kanunlaştırıcısı da aslında. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nden sonra altı bin iki yüz seksen dört sayılı bir kanun, iç kanun çıkartılıyor. Ve gerçekten kanun kapsamına baktığımızda da yani toplumsal cinsiyet eşitliğinden tutalım, kadına yönelik şiddetten, aile içi şiddetten, ev içi şiddetten, sadece eşler arası değil, partner vesaire. Bu tüm kapsayıcı bir kanun aslında. Bunun gerçekten uygulanırlığı olsa şu anda kadın cinayetlerini bu kadar konuşuyor olmazdık. Çünkü her gün bizim duyduğumuz kadarıyla iki üç gün iki üç kadın katlediliyor ve e, bu bizim duymadığımız kadarı. Dahası var yani.
Yani böyle bu kanun uygulansaydı, bunları gerçekten tam anlamıyla uygulansaydı bunlar yaşanmayacaktı. Ama aynı zamanda mahkemelere baktığımızda savunmalarımızda İstanbul Sözleşmesi'ni anlat, anlattığımız zaman hakimin tepkisi ya uyuklamak oluyor ya da avukat hanım bunu geçelim tamam falan böyle hani geçiştirici bir cümleyle bunu geçiştiriyor. Yani mahkemelerde de çok kullanıldığını, içeriğinin bilindiğini, gerçekten kapsayıcılığının bilindiğini zannetmiyorum. Yani aslında İstanbul Sözleşmesi ile birlikte altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun önleyeceksin, koruyacaksın ve denetleyeceksin diyor. Önleme gerçekten bir şiddet karşısında şiddeti önleme, yani bir e, koruma mekanizması kuruyor kadın için. Kadın şiddete uğradığında gerekli yerlere başvurduğunda bu şönüm oluyor, bu karakollar oluyor, bu e, en yakın savcılık oluyor vesaire. Bunu e, başvurduğunda kadını önlüyor. Yani e, atıyorum e, bir karakola gittiğinde polis acil bir durum olduğunda kadını e, şiddet önleme merkezine götürmek zorunda kalıyor. En yakın sığınma kadın sığınaklarına götürmek zorunda kalıyor. Gerçekten bu kanun böyle bir kanun, kapsayıcı bir kanun olarak görülüyor. Aynı zamanda koruyacaksın diyor. Şiddet e, vuku bulmuş, yaşanmış. Bu kadını sen al, bu kadının ekonomik olarak, hukuki olarak güçlenmesini sağla. Eğer çok e, bir e, yaşam alanı kalmamışsa kimliğinden tutalım, adresine kadar hepsinin e, değiştirilmesi ve başka bir yere, güvenli bir alana yerleştirilmesi şeklinde aslında bunların hepsini kapsıyor bu kanun. Yani ben bu konuda bir örnek verecek olursam Eskişehir'de Ayşe Tuğba Korkmaz'ın yani yirmi yedi kez bir şiddet karşısında bir başvuru yapıyor devlet mekanizmalarına, karakoluna, savcısına ve bu kadın korunmuyor. Yani hakiminden tutalım. Yani bu korunmama şeyi sadece polise atmıyorum. Tabii ki de karakolların da bir e, sorumluluğu var ama karakollarla birlikte savcının da, hakimin de bir sorumluluğu var. Yani bir kadın, tabii bu kadın cinayeti işlendiğinde bir risk analizi yapıldı ve Türkiye'de gerçekten ben ilk defa bir kadın cinayetinde risk analizi yapıldığını duydum. Bu da galiba zorunluluktandı. Mesela İstanbul Sözleşmesi bunu da e, söylüyor. Risk analizi yapın. Yani bir kadın size geldiğinde e, eşinden mi şiddet görüyor, partnerinden mi şiddet görüyor? Bunları tespit edin. Kadını güvenli bir alana yerleştirin, kadını ekonomik olarak güçlendirin. Yani bunu sadece tabii ki hakime, savcıya demiyor, bunu herkese diyor. Bu, yani bu sözleşmenin kapsamı bunlara giriyor. Yani bu sözleşme tam olarak uygulansaydı Ayşe Tuğba Korkmaz şu anda hayatta olacaktı. Ee, özellikle ekonomik krizle birlikte pandemi döneminde, şu anda pandemi yaklaşık bir yıllık bir sürece giriyor. Pandemi döneminde kadın cinayetlerinin arttığı konusunda veriler var. Gerçekten de biz bu verilere katılıyoruz çünkü şöyle bir durum var. Ee, evlerden çıkma, yani evde kal çağrılarının yapıldığı bir dönemde kadın şiddet uygulayıcısıyla aynı evde kalmak zorunda kalıyor. Sadece kadın değil, çocuk. Mesela bu dönemde çocuk istismarının gerçekten arttığı bir dönem oluyor.
Fakat şöyle bir terslik var ki artıp başvurunun azaldığı bir dönem. Çünkü şiddet uygulayıcısıyla aynı evde kaldığı için aranamıyor gerekli yerler, polis merkezleri olsun vesaire olsun. Bunlar aranamıyor. Kadın cinayetlerinde de aynı problem var. Yani skalanın çok farklı işlediğini, şiddetin arttığı fakat bu şiddet karşısında başvurulacak merkezlere başvuru oranının azaldığı bir dönem yaşıyoruz. Ekonomik kriz gerçekten bu konuda bağlayıcı oluyor. Çünkü bütün yük artık e, çalışmayan, yani evde kalınan bir süreçte bütün yük kadının üzerine kalıyor. Bu e, çocukların bakımı olsun, ev yükü olsun, ev temizliği olsun ya da evin giderleri olsun. Kadına aslında bir nebze de olsa yükün daha da arttığını görebiliyoruz.